Sevgili öğrencilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün BES yayınlarının A Y T denemesinin matematik çözümlerini yapacağız. Çözümlere geçmeden önce arkadaşlar, e, kanalımız günden güne büyüyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Güzel dönütler alıyorum. E, iyi eleştiriler geliyor. Onları da alıyorum ben kendi adıma. E, güzel işler yaptığımızı düşünüyoruz. Bunu deneme çözümü olarak ilerleteceğiz ve ileride konu anlatıma geçeceğiz. E, yani sizden istediğim, her videoyu dinledikten sonra beğeni, yorum atarsanız çok mutlu olurum. En azından biraz daha ön plana çıkar. Biraz daha tanınırlığımız, bilinirliğimiz artar diye düşünüyorum. Evet, onun dışında benim söyleyeceklerim bu kadar. Denememize geçelim. Denememiz BES yayınlarının dördüncü denemesi arkadaşlar. Ee, deneme yeni sisteme göre ya da türev integralin olmadığı sisteme göre hazırlanmış bir deneme. Ee, güzel, biraz işlem ağırlıklı bir e, şey zaten. Yayın olduğu için işi, e, kitaptaki sorular da işleme dayalı sorular arkadaşlar. E, denemede benim eksik gördüğüm nokta şu. Yani çok trigonometri sorusu var. sekiz dokuz tane trigonometri sorusu sorulmuş. E, onun dışında trigonometriden e, oraya fazla verip temel kavramları azaltmışlar. O T Y T kısmı çok çok azalmış. E, işte orada trigonometri kısmı fazla olduğu için o bir dezavantaj diye geldi bana deneme için. Logaritma, dizi, polinom, denklemler biraz az olabilir ama diğerlerinin hepsi tam kıvamında sorulmuş sorular. Dediğim gibi biraz işlem yeteneği, biraz işlem ağırlığı olan bir e, yayın. E, zaten sorular da öyle geldi bana. Dediğim gibi bir tek trigonometri soruları fazla. Ben sınavda beş ya da en fazla maksimum altı bekliyorum. Ama beş tane gelir diye düşünüyorum. Temel kavramlar ya da o birinci kısımdaki soruların arkadaşlar çoğunu trigonometriye aktarmış. Tek dezavantajı buydu. Onun dışında hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar temel kavramlar sorusu. X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere X, Y, Z'nin çarpımı bir tek sayı eşitse, bunlar pozitif ve tek sayı eşitse arkadaşlar her birinin tek sayı olduğuna kanaat getirebilirim. Onun dışında bir şey diyemem zaten. Ee, geldik x kare çift sayıdır demiş. Tek sayının çift kuvveti arkadaşlar kesinlikle çift sayı olmaz. Eliyorsun. Bunların zaten hani üstleri önemli değil. Hepsi pozitif olduğu için. Taban neyse arkadaşlar sayının türü olduğu için, sen bunun taban tek olduğu için tektir. üç tane tek sayı topladığımızda sonuç tek gelecektir. Bu kesin doğrudur. Çarpımları yine iki tek sayının çarpımı tektir. Burası da tektir. Burası da tektir. üç tane tek sayıyı topladığımızda cevap tek gelecektir. O halde arkadaşlar iki ve üç doğru diyeceğiz. O da D seçeneğidir. İkinci sorudayız arkadaşlar. Rakamlar asal sayı olan üç basamaklı bir sayının rakamları toplamı da asal sayı oluyorsa bu sayıya biz üçlü asal sayı deriz diye söylemişiz. iki yüz otuz iki sayısı üçlü asal sayıdır. Çünkü rakamlar toplamda bir asal sayı gelmiş. En büyük üçlü asal sayısı sayı ile en küçük üçlü asal sayıdan kaç fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar rakamları asal sayıdan oluşan bir sayı türü yazalım. Ne olsun en büyük yazacağım ben bunu yedi yüz.
Hmm, yetmiş yedi yazamazsın. Çünkü rakamlar toplamı arkadaşlar asal gelmez. yedi yüz elli yedi ya da yedi yüz yetmiş beş diyebiliriz değil mi? yedi yüz yetmiş beş desek rakamlar toplamı on dokuz geldiğinden dolayı bu bir asal sayıdır. En küçük asalı yazarken de iki ile başlayacaksın. iki, iki diyebilirsin, üç diyebilirsin. Bakın rakamlar toplamı yedi geldiği için her iki şartını da sağlamış oldu. Biz en büyük ve en küçük sayıyı bulduktan sonra bunların fazlalığına bakacağız. Çıkardığımızda beş yüz elli iki sayısına ulaşacağız. O da zaten B seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Gerçek sayılarda tanımlı F ve G fonksiyonları için iki tane tanım kümesi verilmiş bana. G A'nın F A'dan büyük olmasını sağlayan A'nın en geniş tanım aralığını soruyor. Aslında mutlak değer sorusu. Biz burada arkadaşlar G ve F fonksiyonlarının yerine A yazalım. G fonksiyonu yerine A yazarsak beş eksi A'nın mutlak değeri büyüktür demiş A eksi ikinin mutlak değerinden. Tamam, biz bunları nasıl ayırabiliriz o halde? Büyüklük küçüklüğünü ayırabilmen için eğer ki mutlak değer verdiyse arkadaşlar sana her iki tarafın karesiyle işe başlıyorsun. Her iki tarafın karesini alırsak A'nın karesi eksi on A artı yirmi beş büyüktür. A'nın karesi eksi dört A artı dört dersek büyüklük küçüklüğü tam sağlamış olacağız. Burada A kareler zaten sadeleşecek. Ben e, eksi on A'yı diğer tarafa atarsam altı A küçüktür. Diğer tarafa attığımda yirmi bir. Her iki tarafı altı ile sadeleştirdiğimde A küçüktür yirmi bir bölü altıdan yedi bölü iki gelmek zorunda. yedi bölü iki A'dan büyük olduğu için cevabımız D seçeneği olarak gelecek. Soru dörtteyiz. Fonksiyon uygulamasından bir soru arkadaşlar. Bir bana grafik vermiş. Bu grafiğe göre e, aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi eksi beş ile eksi bir arasındaki e, f ve g fonksiyonları azalandır demiş. Bu doğru mu? Eksi beş buradan başlayacak değil mi? Eksi bire kadar olan kısımda arkadaşlar özellikle g fonksiyonu yani e, bu mavi fonksiyona bakarken artı baz almış. E, yani azalan diyemezsin zaten, bir tanesi bozarsa diğeri için yanlış deriz. Geçtik. Sonra diğerine geldik. Diğerine ne yapacaksın? Eksi bir ile iki arasında f ve g fonksiyonları artandır demiş. Eksi bir ile iki arasında bakın f fonk g fonksiyonu da artan, g fonksiyonu da artan arkadaşlar. Burada bir sorunumuz yok. Bu kesin doğru. iki ile beş aralığındaki fonksiyonlar f ve g azalan fonksiyonlardır demiş. iki ile beş arasında. E, gerçekten g azalan sorun yok ama iki ile beş arasında arkadaşlar f fonksiyonu için azalmış artmış. Bakın burada hafif bir artma var. Demek ki bu yanlıştır diyeceğiz. Yani üçü de elediğimizde yalnızca B seçeneği elimde kalacaktır. Beşinci soruyla devam edelim. Gerçek sayılarda tanımlı G, e, F fonksiyonu çift fonksiyon, G fonksiyonu tek fonksiyondur. Küçük bir şekilde tanımlayalım arkadaşlar. Eğer ki bir fonksiyon tek fonksiyonsa hemen yazalım. Tek fonksiyon için içindeki eksiği ben dışarı kusmasını sağlayacağım. Eğer ki bir fonksiyonumuz arkadaşlar çift fonksiyon ise içindeki eksiği yutacak ve bu fx olacak. Tek ve çifti ben böyle ayırabilirim.
O zaman f çift fonksiyonsa bakın burada. Demek ki içindeki f eksi x değeri fx olarak çıkacaktır. Ee, g eksi x değeri de arkadaşlar dışarı kustuğumuzdan eksi gx olarak çıkar. Biz bunu tek çift olarak ayırmış olduk. Sonra bize demiş ki şurada ifadeler vermiş. Bu ifadelere göre G dört nedir diye söylemiş. Şimdi biz arkadaşlar buradan önce gel şunu bulmaya çalışalım. Şu arkadaşımız. F çift fonksiyon olduğu için bu eksiği yutacağından dolayı arkadaşlar yedi tane f iki eşittir. F iki eksi yirmi dört olarak bulunur. Şimdi ben f ikiyi diğer tarafa atarsam altı tane f iki eşittir eksi yirmi dördü veriyorsa buradan da arkadaşlar f iki dediğimiz ifade eksi dört olarak bulunacaktır. Şimdi biz burada f iki eksi dört olarak bulduk bu cepte. Ee, aynı zamanda biz f eksi iki yazıyoruz ya. F eksi iki yazdığımız zaman da hani çift fonksiyon olduğu için aynı değere eşit olmak zorunda. Bize öyle demiş. Tamam. O zaman ben şunu bileceğim. Bir çift fonksiyon olduğu için bu f eksi iki değeri eksi dörde eşittir. Bunu buradan çekelim. Bizden g eksi dört fonksiyonunu istiyor. Yani vermiş pardon. G dördü istiyor. Ee, g tek fonksiyon olduğu için bu dışarı kusacak bunu. Kusarsa arkadaşlar eksi g dört eşittir on geliyorsa işte G dört dediğimiz ifadenin eksi on alması lazım. Yani bu da B seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Güzel bir bilgi tanım sorusu aslında. Bunu da bitirmiş olduk. Altıncı sorudayız. Polinomlarda bir derece sorusu. Px'in derecesi A artı B, Qx'in derecesi A eksi B. Yani biz Px aslında dersek x üzeri A artı B diyeceğiz. Qx'e dersek arkadaşlar x üzeri A eksi B diyeceğiz. P'yi Q'nun içerisine yazmış. Pardon, Q'yu P'nin içerisine yazmış arkadaşlar. X'e çarptığımız zaman derecesi on çıkmış. Şunu diyebilir miyiz o halde? P'nin derecesi zaten P, X, e, A eksi B diyelim. Çarpı x üzeri bir eşittir x üzeri on gelsin. Böyle yaparsanız çok daha basitleştirir ve güzel bir şekilde çıkartırsınız. İşte bu arkadaşımız da şu geldi. P'nin derecesi zaten x artı a olduğu için x eksi a'nın pardon x a eksi b'nin a artı b'nin kuvveti eşittir. Şunların zaten tabanları aynısı, üstleri çıkardığımızda x üzeri dokuz gelecek. O zaman ben şu bilgiyi biliyorum. A eksi b çarpı a artı b'nin dokuz olduğu bilgisi elimde. A ve B birer pozitif sayı olmak üzere demiş. Bunun derecesini benden soruyor. Bunlar birer pozitif tam sayısı arkadaşlar. Bunu karşılayan tek şık vardır. A eksi b'nin bir olması, A artı b'nin dokuz olması. Yani biz Px'in derecesini alırken x üzeri dokuz alacağız. Qx'in derecesini alırken x üzeri a eksi b'den dolayı x üzeri bir alacağız. Ve biz bunu bu şekilde bitirmiş olacağız. Geldik o zaman bunu alalım.
Px'in derecesi dokuz olduğu için x üzeri dokuzun karesi çarpı Qx'in derecesi bir olduğu için x üzeri birin üçüncü kuvveti olarak düzenlenirse x üzeri on sekiz çarpı x üzeri üç de bana x üzeri yirmi biri verecek. Yani biz buradan dereceyi aslında ne bulmuş olduk? yirmi bir olarak bulduk. O da C seçeneğidir. Belki şurası kafanızı karıştırmış olabilir. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı dokuz geliyorsa ve bunlar pozitif tam sayılarsa küçük olan küçük değer, büyük olana büyük değer vereceksin. X'ine üç üç veremezsin. E, çünkü verirsek arkadaşlar pozitif tam sayı olmaz A sayımız. Onun için sadece bir ve dokuzu sağlayacak. yedinci soruyla devam edelim. yedinci sorudayız. Bir polinom özelliği vermiş bana. Px, T ile R'nin çarpımı, yani yatayların çarpımı artı dikeylerin çarpımı olarak bir tane polinom tanımlamış. Bu tanımladığı polinomu Px'in x artı bir ile bölümden bölünebilmesi için demiş M kaç olması lazım? Şimdi biz bölünebilmesi yerine arkadaşlar x artı biri sıfıra eşitleyeceğiz. X yerine ne yazmamız lazım? Eksi bir. Yani şunu diyeceğiz o halde. P eksi bir eşittir. Tam bölünmesi için sıfır olması lazım. Şimdi ben bu bilgiyi kullanacağım ama kullanmadan önce polinomumu oluşturmam lazım. Gel burada oluştur polinomunu. Şöyle yapalım. Px eşittir yatayların çarpımı, yani x eksi bir çarpı x kare artı bir artı x eksi üç çarpı x artı m dediğimde işte biz burada p eksi bir yazıp sıfıra eşitleyeceğiz. Yapabiliriz bence. P eksi bir yazarsak eksi iki çarpı iki artı eksi bir yazarsak eksi dört çarpı eksi bir artı m dediğimiz ifadenin sıfır olması lazım. Bir kere daha düzenleyelim. Eksi dört artı dört e, eksi dört m eşittir sıfır. Şurası da evet eksi eksi çarpımı artı geldi oradan. Eksi dört ile artı dört giderse arkadaşlar m dediğimiz ifadenin sıfır gelmesi lazım. O da zaten D seçeneğidir. Sekizinci sorudayız. X ve Y gerçek sayılar kümesinde tanımlanmış. Aslında bir polinomda tanım sorusu da diyebiliriz. Ee, böyle bir denklem verilmiş arkadaşlar. X değerleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. İkinci derece denkleme de katabilirsin. Bir polinomu tanım sorusu olarak gelebilir. Yani şöyle demiş aslında. Yeşille taradığın yerin iki fazlasını alacaksın. Maviyle taradığın yerin bir eksiğini alıp çarpacaksın. Biz de öyle yapalım. Yeşille taradığımız yer x artı bir, iki fazlasını alırsak x artı üç çarpı. Maviyle taradığımız yerin bir eksiğini alırsak iki eşittir. Yeşille taradığımız yerin iki fazlasını alırsak x çarpı. Maviyle taradığımız yerin bir eksiğini alırsak x artı bir gelecek. İşte biz buradan bunun çözümüne ulaşacağız. iki x artı altı dediğimiz ifade x kare artı x olacaksa x kare eksi x eksi altı eşittir sıfır gelecek arkadaşlar. Buradan da çözüm kümesine ulaşırsak eksi üç artı iki dersek x dediğimiz ifade üç ya da eksi iki olması lazım. Çözüm kümesi o halde üç ve eksi iki olan sadece A seçeneğinde olduğu için A diyorsunuz.
Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Bir eşitsizlik sorumuz. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere analitik düzlemde böyle bir ifade verilmiş bana. A noktası üçüncü bölgede. üçüncü bölgedeki özelliğim nedir? Ee, X ve Y'lerimiz eksidir değil mi? B noktası dördüncü bölgede ise B noktası dördüncü bölgede ise arkadaşlar X'i artıdır, Y'si eksidir. İşte biz bu eşitsizlikleri kullanarak X artı Y'nin en büyük değerini bulacağız. Öncelikle gel A noktası için yapalım. A noktası da X'i de arkadaşlar eksi olacağından dolayı x kare eksi on x sıfırdan küçük gelecek. Buradan da x kare eksi yirmi beş sıfırdan küçük olması lazım. B noktası için birincisi artı, yani y eksi üçün sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Y eksi on ikinin de sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Bunları düzenleyeceğiz. Aslında şu y'yi düzenlemek çok basit. Önce y'den başlayalım. Y büyüktür üç gelecek. Buradan da arkadaşlar y küçüktür on iki ise ikisini harmanlarsak üç ile y dediğimiz eleman on iki arasında olması lazım. Bu bir. Şimdi geldik diğerine. Diğeri biraz daha sıkıntılı. Bunun köklerini bulup eşitsizlik sistemi kurgulayıp oradan köklerine ulaşmaya çalışacağız. Yapalım. Yoracak ama bir sıkıntı olmaz. Bunu x parantezine alırsak x eksi on gelir. Buradan bir köküm sıfır, diğer köküm de arkadaşlar on olacaktır. Biz bunu x kare eksi yirmi beşten x eşittir beş ya da x eşittir eksi beş dememiz lazım. Burada birinci ve ikinci denklem diye arkadaşlar eşitsizlik sistemi kurarsam. Burası birinci denklemimiz, burası da ikinci denklemimiz olsun. Biz bu kökleri küçükten büyüğe doğru yazalım. En küçük kökümüz eksi beş, sonra sıfır var, sonra beş, sonra da arkadaşlar on var. Birinci denklemi ilgilendiren köklerimiz hangisi? sıfır ve on. Bunları yazalım. Bunlar zaten dahil değil. Şu arkadaşlarımız da perdeli kök ya da geçişken kök diye adlandırabiliriz. Diğeri beşe eksi beş arkadaşlar. Yine bunlar dahil değil. Diğer köklerimizi böyle yazdık ve bitirdik. Biz burada ikisinin de küçük olduğu yere bakacağız aslında değil mi? Başlayalım bir taraftan. Nereden başlayacağız buraya? Her ikisi de artıyla başlıyorsun. Artı, eksi, eksi, e, artı ve artı diyorsun. Artı, artı, eksi, eksi ve artıyla bitiriyorsun. X'in eksi olduğu yer sadece burasıdır. sıfır ile beş arası. Gel bunu da hani x'i de ben buldum bu arada. sıfır ile x dediğimiz değer beş arasında. X artı y'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Biz bunları taraf tarafa topladığımızda üç ile x artı y dediğimiz ifadenin on yedi gelmesi için işte burada arkadaşlar x artı y en fazla on altı olabilir diyorsun. O da zaten C seçeneğidir.
onuncu sorudayız. Aşağıda bir grafik verilmiş bana. Buna göre n değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi bu grafiğin özelliği şu aslında, değil mi? Baktığımızda arkadaşlar buradaki hani tam x eksenine teğet olduğundan dolayı şunu diyebiliriz. Delta eşittir sıfır olması lazım. Çok iyi. Delta sıfırsa biz delta'yı bulalım. Delta dediğimiz olay neye eşitti? B'nin karesi eksi dört A C'nin sıfır olmasına. Yapalım. Ee, B kare yani eksi dört m'in karesi on altı m kare eksi dört çarpı iki m kare artı sekiz eşittir sıfır diyeceksin. Bir kere daha düzenlersek şöyle olacaktır. on altı m kare eksi sekiz m kare eksi otuz iki eşittir sıfırdan. Buradan sekiz tane m kare otuz ikiyi veriyorsa m kare dediğimiz ifade dört, m dediğimiz ifade iki ya da eksi iki olması lazım. Hangisini alacağız? Aslında fark etmez, yani e, fark eder de e, şu tepe noktası için n için fark etmez. Çünkü n dediğimiz ifade nedir? X yerine sıfır yazıp bulduğun şey değil mi? X yerine sıfır yazarsam arkadaşlar n dediğimiz ifade de iki m kare artı sekiz yazar, e, yapar. Burada m'i iki ya da eksi iki almam fark etmez. M'i iki alalım. M'i iki aldığım zaman da n eşittir dört, sekiz artı sekizden de on altıya ulaşacağız. Yani buradan kestiği nokta aslında on altıdır. O da A seçeneğidir. on birinci sorudayız. Yine öğrencilerin kaçtığı bir soru. Kümesindeki elemanları üç ve dört haneli çiftlere üretilecektir arkadaşlar. Üretilen tüm çiftlerin kaç tanesinde en az bir tane tek elemanı bulunur demiş. Şimdi biz üç e, haneli ve dört haneli çiftler üreteceğiz. İçinde tek eleman bulunmayacak ya da pardon en az bir tane tek sayı bulunacak demiş. Tamam, şunu yapacaksın o halde. Bu tip sorularda arkadaşlar hepsini teker teker hesaplayamazsın. Bir tane tek sayı olabilir, iki tane olabilir, üç tane de olabilir. Onun için tamamından eksi çiftleri çıkaracağız. Çiftler ya da çiftlerden oluşan sayıları çıkaracağız. Tamam, yapabiliriz o halde. Önce üç basamaklarla başlayalım. bir, iki, üç basamaklı. Eksi diyelim bir, iki, üç basamaklı. Şimdi buraya arkadaşlar yazabileceğim sayılar nedir? bir, iki, üç, dört, beş. Rakamlar farklı dememiş. Her biri için beş tane sayı düşünürsek beş, beş, beşten. Ee, çiftlerde kaç tane var? iki tane. Her biri için iki tane sayı düşünürsek arkadaşlar yüz yirmi beşten sekizi çıkardığımızda yüz on yedi tane sayı yazabiliriz. Bu birinci durum. Şimdi geldik dört basamaklara. dört basamak için bir, iki, üç, dört eksi bir, iki, üç, dört. Yine buradan yazdığımız sayılar arkadaşlar her biri beş tane sayı gelebilir. Onları yazdık. Her birine iki tane sayı gelebilir. Çift için konuşuyoruz. Bunları yazdık. Yani biz buradan altı yüz yirmi beşten de on altıyı çıkarırsak altı yüz dokuz bulacağız. İşte x'inin toplamı kadar ben sayı yazmış olacağım. X'inin toplamı da arkadaşlar yedi yüz yirmi altı olarak gelecek. O da zaten C seçeneğidir.
on ikinci sorudayız. Ayça aşağıda verilen kartları üçerli iki gruplara rastgele ayırıyor. Ve birinci grup ve ikinci gruptaki kartları ayrı ayrı yan yana yazarak üç basamaklı bir sayı elde ediyor. Buna göre birinci gruptaki sayının beş ile bölünebilen, ikinci gruptaki sayının da on ile bölünebilen bir sayı olma olasılığı. Şimdi biz bu olasılıkta arkadaşlar aslında kolay bir soru ama bir iki püf noktası var. Dikkat edersen yanılmazsın. Şöyle diyeceksin. Sen birinci gruba ve ikinci gruba sayıları ekleyelim. Birinci grupta kesinlikle beş bulunacak. İkinci grupta kesinlikle sıfır bulunması lazım ki oluşturduğun sayı on ile tam bölünebilsin. Öncelikle arkadaşlar biz burada istenen bölü tüm yaparken tüm durum bulalım. Tüm durumumuz nedir? Biz şöyle yaptık tüm durum bulurken. altının üçlüsü dedim. Bir sayıyı yerleştirdim değil mi? Tekrar arkadaşlar üçün üçlüsü diyorum. Misal alttan üç tanesini aldım, birinci gruba attım. Diğer kalan üç tanesini atıp ikinci gruba attım. Çarpı. Şimdi biz bu altının üçlüsü attığımız gruba hani diyelim ki sıfır olmasın, üç faktöriyel olarak biz ne yaptık? Sayıları yerleştirdik. Diğer grupta da sıfır olsun. Yani çünkü bir tanesinde sıfır olmak zorunda. Biz e, her ikisinde de üç basamaklı sayılar elde edeceğimize göre diğer grupta da mesela bu sıfırsız diyelim. Ya da sıfırlı da olabilir. Sıfırlı olduğu zaman olasılığı değişir ama. Burası arkadaşlar sıfırsız. Burası sıfırlı bir sayı olsun ya da grup olsun. Sıfırlı grup olduğu zaman hani ben başa sıfır yazamayacağımdan dolayı e, burada arkadaşlar yazdığım ihtimal şöyledir. Hani üç basamaklı bir sayı yazıyorsun. Başında sıfır gelmiyor değil mi? Buraya iki tane sayı gelir, iki tane sayı gelir ve bir tane sayı gelir. Ben buraya dört tane farklı sayı yazmış olurum. İşte buna dikkat etmezsen soruyu yanlış çözersin. Muhtemelen çoğumuz da cevabı bir bölü otuz bulmuşuzdur. Yani e, hata yaptığımız yer ya da birçoğumuz bulamamışızdır. O da büyük bir sıkıntı. E, yani muhtemelen hata yaptığımız yer şurası. Çünkü sen bir tarafı sıfırla alırken bir tarafı sıfır salıyorsun. Sıfırsızda sorun yok. üç faktörü olarak yer değiştirecek. Ama sıfırlı olursa başa sıfır gelemeyeceğinden dolayı işte dört tane durum olacak. Bu tümü istenen duruma geldik. İstenen durumda da arkadaşlar biz sıfır ve beşi atıyoruz. Bunları artık kullandık. dört tane sayıdan iki tanesini seçiyorum. Bir gruba attım. Diğer ikiden iki tanesini seçip bir gruba atıyorum. Yazmama gerek yok ama sadece olayın mantığını anlayın diye yazıyorum. Çarpı. Burada arkadaşlar sonda beş olduğu için iki faktöriyel şeklinde sıralanır. Bunun sonunda sıfır olduğu için yine iki faktöriyel şeklinde sıralanır. İşte bunun cevabı bize e, cevap verecektir. dördün ikilisi zaten altı. Burası bir zaten. iki çarpı iki diyorsun bölü. altının üçlüsü yirmi yapar. üç faktöriyel altı çarpı dört diyeceğiz. Düzenlersek dörtler sadeleşti. altılar da sadeleşirse cevabımız bir bölü yirmi. O da arkadaşlar E seçeneğidir.
on üçüncü sorudayız. Başlangıçta karmaşık gelebilir. Neyi nereye yazacağımızı bilemeyebiliriz. Orada sin kare, kos kare açılımı yapıp orada kafamızı daha çok karıştırabiliriz. Ama sorunun benden istediği basit bir yöntem var. Tan x'i biliyorsun. Biliyorum. Buradan bir üçgen çiziyor abi. Çizelim. Üçgenimizi çizerken buraya x diyorsun. Buraya a, buraya bir dediğimizde burası da arkadaşlar a kare artı birin karekök içindeki hali olsun. İşte geleceksin, bunları yerine yazacaksın. Başka bir altı yok bu sorunun. Gel yerine yaz. Sin x dediğimiz ifade arkadaşlar a bölü a'nın karesi artı birin karekökü artı cos x dediğimiz ifade bir bölü a'nın karesi artı birin karekökünün karesini almış olacaksın. Düzenlersek biz bunu a artı bir bölü kök a'nın karesi artı birin parantez karesi dediğim anda şu ortaya çıkacaktır. A artı birin karesi bölü a kare artı bir olarak gelir. Cevabımız o zaman C seçeneğidir. on dördüncü sorudayız. Bir sin teoremini arkadaşlar uygulama alanını vermiş bana. Ee, burada sin teoremini aslında uygulamış değil mi? A, B, C olan bir ifade yazalım. A, B ve C. A'nın karşısı yani sin A bölü ya da A bölü sin A'dan arkadaşlar. A'nın karşısının yedi olması lazım. B'nin karşısının kök yirmi altı olması lazım. C'nin karşısının kök yirmi üç olması lazım. Sin A, e, bu arkadaş sin teoremini uyguladığı için biz de geldik bunu bu şekilde yerleştirmiş olduk. Olay ne biliyor musunuz aslında? Burada yerleştirilen üçgenler arasında bir bağıntı bulmak. Yani biz buradaki alfa açısını bulabiliriz. Direkt ben doksan diyeceğim. Çünkü neden? Ee, yirmi üç ve yirmi altının toplamlar, e, şöyle kareleri toplamı arkadaşlar. Kök kırk dokuz yapar. Kök kırk dokuz zaten yedidir diyeceğiz. Ha, direkt benim gibi hazır bulamayanlar ya da uzun yoldan çözmek isteyenler için burada arkadaşlar şu açıyı A dersin. Kos teoremi yaparsın. Kos teoreminden çıkar diyeceğiz ama daha uzun çıkar. Ha, pardon, orada tanımsız bir ifade gelir. Tanımsız geldiği için sıfırdan dolayı yine doksan diyebilirsin ama onun dışında kos teoremiyle çözebilirsin. Sorunun çözüm mantığı bu kadardı. Birinci bölümün son sorusuyla devam edelim. Bir tane denklem vermiş arkadaşlar. Yine bir trigonometri sorusu. Bu denklem içerisinde e, bir kökü bir bölü iki olarak vermiş. Bizden tan dört x istiyor. Düzenleyelim. Bakalım ne gelecek bize. A yerine ben bir bölü iki yazarsam şurada A eşittir bir bölü iki için diyelim. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eksi. A yerine bir bölü iki yazarsak arkadaşlar sin kare iki x bölü iki olur. Eksi burası da cos kare iki x bölü sekiz gelecektir. Orası da sıfır olarak bulunur. Biz bunu bulduktan sonra gel tekrar bir düzenleme işlemi yapalım. Bunların paydalarını eşitlediğimizde Ee, şurayı ben kaçla çarpmam lazım? iki ile sekiz ile eşitleyelim. Burayı dört ile çarptım arkadaşlar. Burayı da bir ile çarptım. Ve burayı da zaten sekiz ile çarptığım için gider. iki eksi dört tane sin kare iki x eksi cos kare iki x olarak yazıp biz bunu sıfırlayacağız. Sonra arkadaşlar buradan e, cos kare iki x'i düzenleyip yani sin kare x'i çevirebiliriz ya da sin kare x'i cos kare x'i çevirebiliriz. Hiç fark etmez. Buradan yine bir açılım yapmamız lazım. Yani biz burada aslında cos kare x yerine bir eksi sin kare x yazarsak işte bu eksiyi de dağıttığımızda şöyle bir sonuç ortaya çıkacak. iki eksi dört tane sin kare iki x eksi bir artı sin kare iki x diyeceğiz. iki x'ti bu arada. Bir kere daha düzenleyeyim. Bu sıfır olsun arkadaşlar. Şuradan bir kalsın. Değil mi? bir eksi üç tane sin kare yapar. Demek ki üç tane sin kare iki x dediğimiz olay bire eşitse sin kare iki x dediğimizde arkadaşlar bir bölü üç çıkar. Bu da neyi verecektir bize? Ee, buradan ne gelecek? Doğru geldi. Ee, sin kare iki x dediğimizde bir bölü kök üç olarak bulunmuş oldu. Şimdi biz bunu böyle bulduk. Biz bunu böyle bulduktan sonra arkadaşlar sin kare iki x bir bölü kök üç ise e, bizden tan dört x istiyor. Pardon, sin kare iki x değil. Sin kare değil, sin iki x eşittir bir bölü kök üç olacak. Bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar tan dört x istiyor. Tan dört x'in açılımını şöyle yazabilir miyiz? Tan iki x artı iki x. Tan alfa artı beta'dan yapacağız. Yani tan iki x artı tan iki x bölü bir eksi tan kare iki x olarak biz bunu düzenlemiş olduk. Ya bunu, bu bana neyi verecek aslında? Şunu. Ben şu üçgenden, şuraya üçgen çizeyim. Şuraya iki x açısı dedim. Bunun karşısı bir olsun. Hipotenüsü arkadaşlar kök üç. Burası da kök iki olarak bulunur. Biz gelip buradan iki x'i biliyoruz zaten. Tan iki x nedir? bir bölü kök iki. Artı burası da bir bölü kök iki bölü bir eksi tan kare iki x'in de ben bir bölü iki olarak bulacağım karesini aldığımdan dolayı. Yukarısı iki bölü kök iki oldu. Alt tarafta bir bölü iki. Ters çevirip çarptığımda ise dört bölü kök iki yapar. Bu da arkadaşlar iki kök iki olarak bulunacaktır. Dediğim gibi çok işleme boğulmuş bir soru. Ee, ve aşırı işlem istiyor bizden. Ben kısa yolunu bu şekilde buldum arkadaşlar. Eğer ki daha kısası olan varsa yorum kısmına eklesin. Yani cevabımız C şıkkı gelecek. Birinci bölüm bitirdik. İkinci bölümden devam edeceğiz. Kimse ayrılmıyor. İkinci bölümde görüşmek üzere.